Haliliye'mizdeki çalışmaları sizlere aktardığımız H B T V'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Son bir haftada yaptığımız çalışmaları gelin birlikte izleyelim. Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat, liseler arası düzenlenen Tarihe Yolculuk konulu bilgi yarışmasının finaline katıldı. Başkanımız Can Polat, geleceğin mimarları, mühendisleri Haliliye'den çıkacaktır inancıyla hareket ediyoruz dedi.
Geleceğin mimarları, mühendisleri, bilim adamları Şanlıurfa'dan ve Haliliye'den çıkacaktır.
Belediyemiz tarafından okullarda verilen uygulamalı ve teorik sıfır atık eğitimleri ile bu yıl toplam dört bin iki yüz öğrenciye sıfır atık bilinci aşılandı. Başkanımız Mehmet Can Polat'ın talimatları yönünde mahalle sakinlerinin talebiyle kazandırılan Ahmet Yesevi Kapalı Semt Pazarımız Cuma günleri hizmet veriyor.
Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz.
Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz hayata geçirdiği gönül çorbasını günlük yaklaşık yedi bin kişiye ikram etmeye devam ediyor. Haliliye'miz ilçe sınırlarındaki okullarda hayata geçirilen Haydi Çocuklar Müzeye projesi ile Şanlıurfa Müzesi'ni ziyaret eden öğrenciler hem tarihlerini öğreniyor hem de geleceklerini inşa ediyor.
Şu an bizi müzeye götürüyorlar. Onun için Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.
Haliliye'mizde tüm birimlerimizle sahada olduğumuz bir haftayı da geride bıraktık. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.